Hülya Avşar döndü dedi ki,
Ne zamanında da yoktu.
yoktu. Döndü dedi ki, benden az para kazanan erkeğe ben saygı duymam arkadaş dedi.
Bu iş saygının
Erkek dediğin az para mı kazanır ya dedi.
parayla ne alakası var saygının ya?
Gündeme bomba gibi düştü.
Saygı kişilikle, bilgiyle, karakterle, tavırla, tutumla, kararlılıkla, istikrarla, disiplinle, değil mi? Bunlarla, sevgiyle birçok yani para hiç bunların arasında yer almaz.
Başarıyla.
Günümüzde böyle bir trend var. Bence kadınlara karşı çok büyük bir ayıp ediliyor burada. Erkeğin parası yoksa ne demek ya? O zaman kadını ne yerine koyuyoruz biz? Öyle şey olur mu ya?
Çok estağfurullah.
Hiç doğru bir şey değil yani. Hiç doğru bir şey değil. Gerçek sevgiden ve saygıdan uzak. Bilmiyorum. Şimdi Buket Hocam yine Mona Lisa tebessümü gösteriyor. Ben o yüzden kendisinin fikirlerini merak ediyorum.
Abi, yani beni iğnelemesin de hocam.
Buket hocam,
Hı?
bir kişilik analizi mi yapsak, şöyle bir baksak.
Doğru mu? Hak veriyor muyuz yani?
Evet veriyorum ama şöyle, Hülya Avşar'ın söylemek istediği şey aslında burada erkek benden güçlü olmalı demek istiyor.
Eyvah.
Gücü de bilinç altında genelde erkekler parayla özdeşleştirdiği için aslında
Erkekler değil ya bence. Bunu kadınlar yapıyor sanki.
genelde şöyle bir şey söylüyoruz biz.
Tam ne demiş?
Hani para erkek için güçtür. Hani belki şu an farkında olmayabilirsiniz ama bilinçaltınızda bu kod muhtemelen vardır. Çünkü bizim bilinçaltı dediğimiz yer şu anda
Hesabı biz öderiz.
Evet, evet.
farkında olmadığımız bir alan zaten ve toplumda da böyle bir algı var. Dolayısıyla demek istediği şey erkek benden güçlü olsun. Yani bunu bir otoriteyle de sağlayabilir aslında erkek.
Parayla da sağlayabilir.
Parası varsa da o ona tabii ki de otorite ve güç anlamında destek oluyor. Ama bu şu demek değil, parası yoksa güçsüz demek değil.
Evet, tam bu noktaya değinecektim.
Bir karakteri vardır yani ortaya koyduğu.
Evet, evet.
O da.
Karakter de bir güç aslında. Her şey
Kesinlikle.
Asıl güç.
para değil yani.
Asıl güç yani.
Asıl güç karakter. Ondan sonra tabii ki maddi şeyler de geliyor ama kendine saygısı olanın saygısı kendine. Herkese, herkese, her şey kendine de yeter.
Ya, insanız ya, madde değiliz ya.
Yani asıl şey bu aslında. Yani saygı, karşılıklı bir saygı, sevgi olması tabii ki gerekiyor.
Ne bu materyalist düşünce ya. Ben katılmıyorum yani.
Ama burada Buket hocama da katılıyorum. Yani benden daha az para kazanan herkese saygı duymam derken güç. O
Ya bizim
Evet.
güçten bahsetmiş.
atasözlerimiz var ya. İki gönül bir olunca samanlık seyran mı? Bir sürü atasözümüz var ya.
Yani o demek istiyor ki Hülya Avşar.
Ne oldu bunlara ya?
Şunu demek istiyor aslında.
Unutuldu mu?
Hülya Avşar da şimdi der ki, ne der? İki çıplak da bir hamama yakışır.
İyi o zaman o iki çaplı bir çıplak bir olmayız.
Zaten röportajında şey diyor.
Kalp geri plana itilince mantık ve kağıt üzerindeki şeyler ortaya çıkıyor. O yüzden sevgisi çıkıyor.
İşte sevgisizlik ve saygısızlık oluyor. Buket Hocam bir şey diyordunuz ya.
Şunu söylüyordum, yani aslında burada kadının beklentisi genelde erkekten şu oluyor. Yani biraz ona karışsın, otoritesini koysun, o gücünü hissettirsin arkasında. Yani illa maddesel değil.
Şu alifa muhabbeti falan değil mi? Alifa erkek.
Evet, aynen. Evet, tam olarak aslında söylemek istediği şey alfa erkek istiyorum diyor.
Vallahi yani sokaklarda kağıt toplayan erkeklerden alfa erkekler vardır birçok.
Benim için de alfa olabilirler.
Yani çok güçlü şartlarda, zor şartlarda hayatını idame ettirmeye çalışıyorlar. Ekmeği ekmek evine götürmeye çalışıyorlar. En büyük alfa erkek o zaman bana bakılırsa, ona bakılırsa yani.
İnsanlar iyi insanlarla karşılaşsınlar. İyi insanlar bence en iyi alfalar. Kalpleri temiz olanlar.
Biz kurt sürüsü değiliz ya. Alfaydı, betaydı, şuydu, buydu. Yani hakikaten o tabiattaki o zaman doğaya ineceksek benim verdiğim örnek daha doğru yani.
Evet.
Hülya Hanım bu şekilde ben evet.
Ben katılmıyorum yani. Asla katılmıyorum. Hiçbir zaman da katılmayacağım.
Ama bu yaştan sonra da doğru düşünceler.
Bizim dönemimizde kuşaklar, son kuşaklar daha çok böyle para referanslı ilerliyor. Hülya Avşar'a özellikle bu konuda ben hiç yakıştıramadım.
Ya şöyle tabii ama maddi olarak da çok arasında uçurum farkı olan insanların anlaşması da zor. Yani onun açısından bakarsak haklı olduğu payda var.
O erkekte para olursa oluyor ama anlaşılabiliyor ama olmasa olmuyor değil mi?
Sadece o değil işte kriter.
Karakter. Parası var, karakteri yok. Nasıl olacak o iş?
Evet, o yine olmaz.
Erkekte para var.
Olmaz.
Niye ya? Şimdi bir sürü çift örneği vereceğim, olmayacak şimdi. Neyse.
Var mı öyle çiftler?
Evet, tabii parası var ama maalesef bilgi yok, karakter yok.
Mantık evliliği mi?
Cehaletin daniskası nedir?
Ya da hanımefendide para var, erkekte yoksa.
Hani bak şimdi erkekte para varsa yürür kadınla o, ama kadında olup erkekte yoksa yürümez.
Bu bizde var biliyorsunuz değil mi? Bize özgü bir şey.
Erkek kendini küçük küçük bir konumda mı hissediyor? Aslında erkekler
Bana göre hissetmemeli ama öyle bir durum var. Onu söylemek istiyorum. Yani realite bu. Asla öyle değil. Olmamalı zaten yani.
olmamalı, evet.
Olmamalı zaten yani.
Konu aslında cinsiyet değil, yani para değil aslında.
Gerçek sevgi olmuyor o işte.
Şimdi bir sanatçıyı göz önüne alacaksınız eğer başarı kriteri ne olabilir bir sanatçının mesela bir oyuncunun? Çevirdiği filmler ve oynadığı tiyatrolar olabilir. Parasıyla değerlendirmeyiz değil mi? Ama bir tüccarın başarısı ne olabilir? Kasasındaki para olabilir. Şimdi bazen para başarı kriteri olabiliyor, bazen başarı kriteri olmuyor. İnsanların yaşantısına göre değil mi hocam? Ben insanların kalplerinin nereye gideceklerini, nereye kayacaklarını bilemiyorum. Kalp dümene geçtiğinde
Geçmiyor işte, izin vermiyorlar.
vermiyorlar. Bunu da İlber Ortaylı hocam şöyle söylüyor. 35 yaş, 40 yaştan sonra artık kalp dümene geçmez diyor. Aşık olamazsınız. Artık daha mantığınız ön plandadır. Ön planda olduğu için de böyle söylemler yapılabiliyor.
Yani çok kalbe söz geçiremezsin ama bir yere kadar idare edersin. Çünkü duygu, yani biz sonuçta duygulardan oluşuyoruz, insanız ya. Madde değiliz yani.
Duygu yoksa da birlikteliğin de bir anlamı yok zaten değil mi hocam?
Evet.
Madde değiliz biz yani. Ama maalesef gidişat duygusuz insan, cinsiyet, tek cinsiyet, tek gelecek, android bir yaşam.
Konu gitgide mantık evliliğine doğru gidiyor aslında.
Ya yaşlar gittikçe,
Kadın erkek, maddi şeyler, parası, güç.
Kadın tarafından mantık yani. O zihniyete sahip kadınların mantığı öyle.
Birazcık evet,
Aslında o
öyle olur.
mantık, aşk ama aşk en önemlisi tabii ki.
mantık değil yani.
Evet.
Yurt dışında bir tanışın mesela çiftlerle, mesela burada da işte Alanya'da, Antalya'da yabancı çiftler tanışın. Belki denk gelmişsinizdir. Kadın profesör, adam bahçıvan. Hiç denk geldiniz mi?
Mesela.
Hiç denk gelmedim.
Tabii tabii. Ya böyle inanılmaz sektör ve şey farklılıklarında evlilikler var.
Bunun parayla alakası yok bu söylediğin.
İşte kariyerle parayla alakası yok.
Çok bambaşka bir durum yani.
Tamamen duygusal, yani birliktelikler duygusal, kalbi duygularla birliktelikler oluşuyorsa eğer o zaman
O çok zor, istisnai bir durum ya. Ben ona da çok şey yani profesör ve bahçıvan hani aşık olabilirler ama yürütebilirler mi?
şey yani çok ben gördüm. Yani evlenenler. Yo,
Olabilir de
Zor.
evlilerdi yani.
yürür mü evlilik?
Evlilerdi. Herkes işini yapıyor. Herkes birbirine saygı duyuyor. Polis memuruyla savcı gördüm mesela. Yani hanımefendi savcıydı bu arada.
O daha mantıklı.
Polis memuru.
Biraz evet.
Doktorla hemşire mantıklı geliyor. Bahçıvan'da da şey mantıklı. Botanikçiydi adam yani. Bahçıvan dedim.
Ne botanik?
Botanik işi yapıyordu. Çiçekçiydi ya da neyse.
Botanikçi. <laughs> Evet.
Ama şey yani demek istediğim hocam.
Duygu olabilir tabii ki.
Kalp, duygu varsa eğer gerisi teferruat oluyor.
Var.
Ama duygu yoksa eğer o zaman mantık var. Senin neyin var, işin ne, kaç paran var, hangi arabaya biniyorsun, hangi tatile gidiyorsun başlıyor.
Eskiden daha şeydi kriter. Okumuş mu okumamış mı? Biri okumuşsa diğeri okumamışsa ya bu iş olmaz derlerdi.
Bravo. Bravo, evet. Evet.
Şimdi maddi durumu ne? Ne iş yapıyor?
İlkokul mezunu da olsa
Buna bakıyorlar.
Evet.
Bu çok kabul edilir bir şey değil.
Bence burada yani yurt içiyle yurt dışını kıyaslamak çok şöyle mantıklı olmuyor. Biz ataerkil bir toplumuz. Yani yurt dışında böyle bir şey yok.
Öyleyiz ama hiç onun gibi ilerlemiyoruz. Evet.
Yani hayır, işte yine konu bilinçaltımızda bizim Türk toplumu olarak ne var?
nasıl yapıyor?
Ataerkil olduğumuz için hani erkeğin o savaşçı gücünü önceden nasıl ortaya koyuyormuş? Savaşlarla koyuyormuş. Fiziksel gücünü ortaya koyuyormuş. Şu anda bunun yerine para aldığı için yine başta söylediğim şeye döneceğim. Erkek için güç para demek bilinç dışında. Böyle olduğu için de tabii ki de Hülya Avşar da bunu istiyor güç olarak.
Evet.
Herkesin kalbine göre versin.
Eskiden erkek avını getiriyordu. Değil mi?
Heh, evet.
Kayanın üstünde nasıl avlandığını anlatıyordu. Dil yok, iletişim yok.
Evet.
Değil mi?
<laughs>
Yanlış zamanda dünyaya gelmişim ben.
<laughs>